Kazandım mı lan? Kazanmışım.
Bilmem.
O zaman size bir Sky yağdırışı yapayım abi.
What?
Yağdır abi bize.
Yolla.
Multi gel. Yağdırıyorum. Allah belamı verdi. <laughs> Allah belamı verdi.
Lycan ultiye basmadı.
Ee,
Okey okey.
yağdıramadım.
İçinde kaldı.
Kanka ben ultiye basmayan Lycan'larla oynamak istemiyorum.
Şunu alırız. Bir de bunu alırız. Hem Jugger hem P alsam çok mu greedy olur?
Atma işte şu an.
Arkadaş köpeklerine vurmaktan
Köpeklere vur, ite vur, it ol it. Aha.
<laughs> berabere kaldık ya.
Grim var mı yine?
Maceless Void.
Nails?
Mace.
Yalan, öyle değil, yalan. Ben yalan.
Q T M gelemedim diyor hala. Nasıl gelemedim mi lan cidden?
Hala gelmeye mi çalışıyor?
Hayda.
<laughs> Void içine girdi abi.
Like yine ulti basmıyor bak like.
Allah. Ne oluyor? Kazanıyorsun gibi.
Keşleme zınk.
Vur.
Vurma. Ne oldu be? Hangi yer olduğunu bilmez. Kimin?
Void.
Dog.
Spirit.
Ulti neden dört yüz can hala? Aa, Chrono what the fuck?
Ne yağdırdım be. Full magical. Full retard. Adamın on level tide'ı var.
Avu.
Sıfır vuruyoruz totalde. Invite gelmedik ki. Ya bak şimdi Mar bir yazıyorsun ya şifreyi. Onu yazdığın zaman zaten girebiliyorsun.
Kanka o çocukta sorun var. Ben üç dört kere invite attım. Şifreyi de girip giremiyor. Onda sıkıntı var. O ban falan yemiş herhalde.
Sorunlu bir kardeş.
Olabilir.
Harbiden sorunlu.
Hayda. İşte tok. Toksiklik.
Olabilir. Ama şifreyi girdiğinde de görüyor olması lazım ya.
Oğlum Sky iki kişiye birden tek attı lan.
Kunta.
Yani tam tek atmadı ama sayılır. Hayır, Lina'ya bir link at. Helal olsun be.
Summon the summoner. Ya Lycan'ın op olması lazım değil mi ya? Değil çünkü B K B lazım.
Like'ına summon itemları koyan kurtları yok ediyor.
Yalan. That's a lie.
That's a lie piece of shit.
Abi istersen de ne yani.
Beni ruinlemeye çalıştın ama başaramadım.
Sen niye ruinleyeyim oğlum?
Ha, Killer bütün hero'ları dağınık koymuş.
Zaten yok olmuş.
Top, toplaş da öyle atayım delice.
Hayır abi, yok, yok olabilirim.
Allah.
Ben mahvoluyorum.
Mari sen Fatal Bond'a eridin biraz.
Mahvoluyorum. Abaddon'u boşuna mı aldık abi, kalkan falan.
<laughs>
Abaddon.
Ama dur. Disruptor gelmedi bana ya. Çok istiyordum gelmesini.
Boş ver ya, ne yapacaksın?
Çok ya. Disruptor kim ki? Kim?
Her seferinde gelmek zorunda değil sonuç olarak.
Yani.
Disruptor kim ki?
Hayır, B M'yi atıyor her şeyi. Sky. <laughs>
Kay kendini öldürüyor.
Güzel torrent abi.
Aa, kendimi ruinledim.
O adamın yirmi iki level birisi var.
Oh shit.
Oh shit. Tongol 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 tongol.
Şey oldu. E, Hero'yu alıp locklayınca hani o slot boş kalıyor ya.
Tak tak.
O slota <laughs> hayır ondan geldi.
Hep o mu geldi?
Ama Brist değil.
Ya yine mi ya?
<laughs>
Ya tipine tüküreyim.
Üf.
Bu sefer daha iyi gitti mi? Yok.
Ser P A taşıyor abi. Mom basmış vuruyor abi tıkır tıkır.
Ulan multi. Ne ruin elimde ya.
Bir git başkasına kay.
Burak yakından mı bakıyorsun kombata? <laughs> Tavuğu yaklaştırdı.
<laughs>
Time Walk Juggernaut döndükten sonra atsın. Ha. Pek beğenemedim.
Beğenemedi ama.
Bunlardan birine vermeyeceğim çünkü oraya gidecek. Veriyorum P A'ya. Hayda, Juggernaut'ıma gitti, Krona açtı oğlum. Void ne yapıyor öyle? Eee kesmeden ikinciye charge attı oğlum, bozuk lan skill.
Broken up.
Vallahi bozuk. Ha, yok oldu ama bozuk olduğunu gerçek yani.
<laughs>
Bunu alacağım.
Broken shit.
Broken shit. Bilet.
Mari, Christ'i gıdıklamayı bırak Mari.
Selamünaleyküm.
Brick nasıl attı la?
Lan Omni'nin canı arttı bir anda. Şey Omni'nin diyorum.
Gıdıklamayı bırak.
Ogre hayvanı.
Oh.
Ok olmuşum da ben brick nasıl attım P A'la?
Ne yaptı? Break mi attı?
Ha.
Shard almışsındır abi.
Hala almadım.
Almamışsın. O zaman bilmiyorum. O zaman Hatchkit yani.
Peki abi.
Hack hack belli.
Hatchking. Varis Hatchking yani. Başka açıklaması yok.
Vallahi iki tane carry yapıyorum ben. Umarım işe yarar. Adam Lux tek yedi. Jugger doğuruyor.
Ben bir tık yok olduğumu hissediyorum.
Nasıl ya?
Ben elendim galiba.
Senin Naga taktiğini şimdi Aksa yapıyorum.
Kunkka bir ve beş.
Oğlum Aksa uyutuyorsun arkada da onu görüyorlar. on beş saniye uyumadıktan sonra.
Benim P A biraz opşit oldu.
Shit abi.
<laughs> Yine ölmüşsün geliyor.
Abi benim Sky tek yemiş. Ya şu öne koyduğun sıralara B M vermezseniz sevinirim ya.
B M kaç para?
Vallahi yani adam B M'ye basıyor, Sky ölüyor yani. Çok güzel.
Abi Sky alanı.
Oğlum Brist ne vuruyor lan?
otuz mu yaptın lan yoksa?
Yapmadım da şu Lycan'ın eksi armor veriyor ya. Ee, şeyin Tinker'ı vardı adamın. Bir vurdum yüzde seksen canı gitti hani böyle. Hani bildiğin <laughs> yüzde seksen gitti.
Gidip şimdi sırf senin bir skill için şarda alacağım ya.
Hayda.
Aftershock Country liste tetiklenmez abi.
Beyler. Yok beyler.
Biri pasif skill yani.
Pasif. Vurduruyor.
İstiyor ki hem vursun hem Aftershock da vursun hem dönsün. Multi.
Evet abi. Benim P A büyüktür senin P A.
Zinkyu ne ara öldü oğlum?
Ben hızlı öldüm ya.
Ya be.
Pıtır pıtır.
Güzel abi. Hadi devam et.
<laughs> Bir şey diyemedim.
İyiyim abi.
<laughs> Ağlayamadı bile abi.
Bu Zeus niye ikinci sırada abi?
Rus mu?
İndirelim mi ne yapalım?
Neden orada abi? Ona bir neden öyle neden?
<laughs>
Yani neden orada?
İndirin abi onu. Elin Rus'u gelecek bizim lobide ilk üçte olacak. Bak.
Bak.
Normal bir şey.
Rus mu? Rus mu bu adam? Adam
Rus'tur herhalde.
He.
anti-mage'de mi ikinci? Kanka bu adam anti-mage'de nasıl ikinci olabiliyor? Biri bana bunu açıklaması lazım.
Üstündekilere bak. Üstündekilere ya. Necro, Leveler, Crystallis, Summoner.
Kör oldum.
Yani ben inanmıyorum yani o anti-mage'de ikinci olduğuna. Bir hile yani. Hile, net. Çok net.
Benle karşılaşmamış o yüzden.
Aynen.
Aa, buraya bitiriyoruz mu yine? Yok
Nasıl olacak
Öyle çok
yüz kırk sekiz
o?
F ya.
canı varmış. Valla sen beni bitirdin. Nasıl oldu lan harbi?
Earthshaker'a mı yeter kanka sen?
Nasıl oldu?
Kanka o ne ya? O, o ne o ne o ne o ne?
Havamızı aldık abi.
Kanka ikinci adamı aldım beyler. Çok istediniz, ağladınız.
Medusa'ya şart verince ne oluyor?
Çok da bir şey olmuyor ya.
Neyse bakayım. on sekiz Medusa, yirmi iki, on sekiz, yirmi altı.
Sky'a verdiğim paralara yazıklar olsun diyeceğim. En son olacak?
Earthshaker'a şöyle biraz item koyabilsem.
Bilirsin ya, sıkıntı yok.
Mariga. Marlul. Mar X'te.
Abi kimi yenemem? Bakıyorum. Disruptor olanları yenemem herhalde.
Marinin Jugger olmasaymış iyiymiş.
Muhammed'i yendim ama.
Ne?
Sen benim en güçlü adamımı tekledin, o yüzden yendin.
Benim diyorum Jugger on level kalmış iyiymiş.
<laughs>
Hiçbir şey duymadım.
O çok bozdu beni.
Jugger'ın level düşük kalmış.
Allah, Earthshaker yanlış yere girdi.
Doğrudur.
Ulti benim Brist bayağı sert.
Neyse.
Düşeceğiz.
Yani aşırı sert yani.
Aa, harbiden sert gibi.
Kanka şöyle bir şey var. Bu Titan Ravage ile beraber Assassin'ler hiçbir işe yaramıyor.
Oo. Senin D A'da şart var mı?
Çünkü Assassin'ler atlayana kadar stun bitiyor.
Yok şart falan.
O zaman o zaman
Sadece o yüzden kaybediyorum yani.
O zaman.
proklan artık. Nasıl proklanmıyor oğlum? Şaka mı bu? iki bin damage vurdun. Andaki diyelim. Diyelim.
Phantom Limbo.
Ya niye sikko sikko şeyler geliyor ya?
Lan sükük.
O Brist ne yakılır?
Brist. Carry Brist.
Biz direkt alt F dört çekelim. Bu ne böyle?
<laughs> Yok ya Brist düşer ya. Şimdi op da ileride siz çözersiniz yani.
Ben çözemem, ben öleyim.
Çözdüm az önce.
Vallahi zar zor çözdü yani. <laughs>
Dur bakayım, böyle bir değişiklik yaptım. Hemen atmasın
Bakayım çözebileceğim mi Brist'i?
Ucu ucu.
Uçuş.
Break yedi Brist'im.
Oğlum Tinker kendine eteral falan atıyor hile.
İyi, bir, bir iki saniye geç atması işe yaradı yani.
Drow da kenardan farmlıyor ya.
Hayalim <laughs>
Güzel Lina'ymış kanka valla. İyiymiş.
Hayalim bir B K B daha bulmak.
Yok öyle ama.
O kadar greedy hayal.
Allah. Medusa'yı yirmi kilemek mi M K B mi almak bilemedim. İkisi de.
Dusa.
Anam Aghanim de varmış.
Hmm.
Oğlum Pasofly geliyor, bu ne böyle?
Uçta.
Keşke bana da gelsin. Yani iki tane Skadi var ya. Ne yapacaksın iki Skadi?
Multi esprimi duymadı neyse ki.
Vallahi duymadım.
O duyma, boşver.
Bert mi geliyor? Geldi abi.
Benim Sky tek yedi abi Multimedia'nın Hero'sundan.
<laughs> Ama birisi de ölmüyor.
Aa, Multi T A gitti ya.
Herkes beni yeniyor. Eğlendim.
İyi yenemeyen varsa.
Brist yanına gelirse bitirir.
Oğlum birisi hariç hepsi tek yedi orada.
Manası bitti Brest'in. Brist'in mana bitti.
Bitirme lan bari.
Aa, bitirmedi.
Aa,
Comeback atacak beş candan. Hayır.
O, o Brist sert.
bana bir can çalma lazım kanka.
Bana da lazım abi.
Ya o. Ya çok mutluydum. Herkesi yeniyordum ya.
<laughs>
Allah harbiden comeback atıyor.
Atacak comeback'i.
Multiye ne oldu abi? beş can kalmış.
Bir Fatal Bonds. Fatal Bonds'a paramız yok.
Hala fatal alacaklar ya. Doymadılar.
Mirror Shield. Kalkan.
Bir B K B gelse.
Oyun değişir.
Ne yapsam bilemedim. Bende bir tane Leshrac diye bir hero var.
Mar
Ne işe yaradığını bilmiyorum.
Havada carry yapmış abi Mari.
Harika.
Abi ölmeyeyim ya. Kim geldi?
Zınk. Beni fitliyor ya çok sinir.
Ben bir tokatlanıyorum.
Geber artık, geber geber.
Bana neler oluyor?
Of, beşten çıkarmıyorum ya.
Allah'ım herkes ölümlük cana kalmış herkesin.
Abi bir tane atmış, bir tane salak hero abi sekip duruyor. Dur, dursa vuracağım abi. Durmuyor yani.
dört kişi elli can altı abi.
Vallahi B K B geldi.
Ya bana da lazım ya bir tane daha.
Şunu alsam ama Blink lazım ya.
Vereyim mi sana da?
Ver bir tane.
Blur da çıkartamam.
Gönder.
Onda Abyssal var zaten, beş lira gerek yokmuş.
Black King var lazım.
yüzde seksen yedi evasion.
Kim o?
P A.
Lan bir o M K B. Hemen M K B versin oyun bana. Lycan kaç tane kurt çıkarıyor lan? What the fuck? <laughs> Orduyla geldi.
Ha, satamıyorum. Ha, satıp Sky alacağım.
Ordum tek yedi, kurt ordum.
Antimeçli P P K'yı dövdüm abi. Eledim çocuğu.
Abi bu kim? Adamın linasına vuramıyorum ben.
Beyler benim sizden bir birkaç
Aa, adamın adamın
İşin mi çıktı?
birkaç kişi elemenizi istiyorum.
da anasını sikeyim ya.
<laughs> Adamın anasını niye sikiyorsun abi?
Mesela.
Mesela, mesela şu en sondan bir önceki arkadaş olabilir mesela.
<laughs>
Ondan sonra başka kime eleyim biliyor musun? Dur bir söyleyeceğim. Şu an itemlerimiz yok benim.
Sen liste yapadır.
<laughs> Liste yapalım.
Abi Earthshaker'ıma bir
Siparişi hazırla. Kar bir tık iyi oldu gibi. Ha? Emin değilim.
Satanik sonunda ya. Sonunda ya. Ama nasıl alacağım? Aa, itemleri satınca aynı fiyatı satıyor değil mi? Vallahi basın.
Enchantress'sen evet. Oğlum sen Plus'ı nasıl aldın?
Bas.
Adam oyunu keşfetmiş.
Ben plus plus bir şey almadım ben.
Rich.
O nasıl oldu bilmiyorum.
Almışsın abi hile.
Tamam, Rich. Marie.
Abi bu çocuk beni yeniyor.
Gel gel.
Yine arka arkaya nasıl geldi bu ya?
Benim Jugger serttir yalnız.
Marie vurma Marie.
Tek yenildiğim adama denk geliyorum ya.
Abi ona ulti atma. Ona bir kere vur, öbürlerine ulti at.
Arkadan vur, arkadan vur, arkadan vur. Aynen arkadan.
Önden de vurun, arkadan da vurun abi.
Herkes sırayla bitirir.
Direkt vurun.
Aha yendim lan. Geber piç.
Oh.
Hayda.
Zırh mı yok? Aynen benim Breast'te zırh yok ya. Çözmemiz lazım.
Çözeme.
Benim listede level yok abi.
Ona pipe yerine bir tek başına
Muhammed Muhammed oyunda mısın? Sen hala oyundaymışsın.
Bir ayar çekeceğiz. İyiymiş.
hem çift B K B kullanır tertemiz.
Vallahi X-Machine keşke gelse. Aha gelmiş zaten. Ama şimdi dursun.
Ya ben de şu euro ne işe yarıyor hala bilmiyorum. Bu dört dört atsa satsam mı? Satsam dokuz gold ediyormuş lan.
Neyse dur.
X'miş.
X-Machine buraya loklu.
Killer gelmesin.
Mari geldi.
Tek atamayacaksın Earthshaker'la bu sefer.
Ne?
Earthshaker'la tek atamayacaksın diyorum.
Jagger'a hex atmaya utanmıyor musun lan Warlock'la?
Kanka Earthshaker normal vuruşu yeter.
Mari az önce beni tokatlamadı. Niye yine geliyor?
Medusa ölmüş.
Bir daha tokatlayacağım.
<laughs> Medusa ölmüş.
Abi haksızlık ben.
Yeter lan, sekip durma artık.
Oğlum M K B Medusa'm da sen ya. Tüh.
beş beş şeyini sokuyorum komasına.
Senin şey ne yapıyor birisi? <laughs>
Kakalıyor onu. Abi öleceksin mi?
Bitmesin ya. Ya. Ya of.
Bitti mi? <laughs> Bitti bir de.
Oğlum çok güzel dayandım. Sonuncuydum ben.
Ben de sonuncuydum abi.
Ya oho.
Shard gelirse bunu vereceğim kritik yerine.
Benim Huskar'ımdaki itemlere baksana multi.
Saniye, şu an çok önemli.
Ya, e, müsait olmuyor tabii.
Sen benim istediğim hero'ma gidebiliyor musun şarjla, yoksa sen kendi hero'na mı veriyorsun?
En, en az H P'si olana gidiyor.
O da Medusa mıydı ya?
O Huskar neden öyle abi öyle kazanmaya gelmiş?
Yo yani sıradan öyle de.
Abi o Huskar bir otuz level olsa var ya tek başına taşıyabilir belki. Ama otuz değil işte. Level çok önemli Huskar'da.
Lotar'ı salsana P A'dan. kırk beş atak speed veriyor oğlum.
Muhammed'in P A'sı kaç? yirmi iki.
Bu ne veriyor? otuz beş atak speed, kırk damage. Aa, bu daha güzelmiş.
Oğlum Bristol'a level gelmiyor. Vallahi kafayı yiyeceğim ya. on level kaldı oyunun başından beri.
Ama bir tane var zaten.
Ben sömürdüm çünkü.
Burak'ın ölüsü geldi abi.
Köpek.
Burak'ın eşi benim P A'ma niye tek attı abi gelip?
Senin Oscar'a bir haller oldu.
Abi Huskar tek. Huskar nasıl tek yedi lan öyle?
Aga ben killer'ı falan yeniyordum. Niye Burak geldi abi şimdi?
Mert.
Ben darma duman oldum abi.
Oğlum sürekli stun atıyor esiyle. Neyse Silence'ı yedi, boku yedi.
Mari senden birilerini çözmeni istiyorum.
Kimi çözeyim söyle.
<laughs> Assassin tutuyor.
O da bana ölüyordu.
<laughs> Ölüyordum lan az daha stunları başlasa.
<laughs> Ben Medusa'm çok çabuk ölmüş.
Aghanim'i olmayan hero'muz var mı? P A'da yok. Ne işe yarıyor? Çökmüş.
Ulan benim Tide'ım otuz levelmiş ama hiç item koymamışım. Gitmişim otuz level. Gerçi Earthshaker'ım da otuz levelmiş.
The Juggernaut.
Ben oraya bir carry daha koysaymışım güzel olurdu. Neyse öğreniyoruz yavaş yavaş.
I am the Juggernaut.
Bitch.
Beach.
Ultisini değiştirebilirsin ama belki.
Blur'u çıkardım. Kesin herkeste True Strike vardır.
Mert, senden birilerini elemeni istiyorum.
Kim kaldı? Zaten üç kişi kalmışız.
Hayır.
Aha Burak.
Multi eliyorum o zaman.
Buranın ölüsüyle versus.
Abi ya of.
Muhammed'in piyasa gitti abi.
Gelmemesi gereken kişi geldi ya.
Ulti o zaman eleyelim abi.
Mert adamı eleyecektin hani.
Kanka ben ona gelmedim ki. Ben buraya geldim.
Abi parayı geri ver o zaman.
<laughs>
Hayda. Ben...
Ya abi adamda Divine var. P A'yı vuruyor yani.
Oğlum buranın ölüsü beni eliyor.
Yani.
<laughs> Peki kesiyor mu Mert'i?
Burak'ın ölüsü eliyor mu lan cidden?
Kanka adamın öl- ölüsü beni eliyor kanka.
<laughs>
Ben ben e, güçsüzmüşüm meğer.
Hex var.
Kimse eleyemez, eleyemezmişim meğer.
Vallahi beni de eliyordu ölüsü.
Ya Mert erken
Eledi valla.
<laughs> Mert'in canı kalmamış.
elenseydin Crystal'lar bana kalsaydı.
Kanka ben P P G'ymışım, haberim yokmuş.
Atan alır abi şu an. Atan alır.
Art çıktı, what the fuck.
Oo, Trident.
Jugger'ı yirmi altılamışız.
Jugger'a otuz diyorum şimdi, bekle.
İyi bir snipe'lamam lazım, şöyle bakayım. Adam P A'sı var ya.
otuz Jugger.
Blur'ü var mı onda? Blur yok. Blur'ü kaldırmış. M K B'ye gerek yok o zaman.
Blur'u kaldıran da ne bileyim.
Ayda bakıyor abi üstüme.
Aa, üstüne bakmak var mı ya?
Var mı böyle bir şey abi?
Var abi, bizde böyle.
Öyle olsa olduğunu bilsem ben de bakardım.
Cidden Blur'u kaldırıp Counter X mi koydu?
Yo, başka bir şey koydum.
What kind of P P G
beş
Grizzly'ye bak ama.
are you?
koydum oraya.
beş okey oğlum. Counter X ne alaka?
Şartla beraber iyi vuruyor oğlum.
Abi Blur çıkartılır mı?
Kanka Blur'u çıkarttım yani, ne yapayım?
Hı.
Bakalım çıkartılıyor muymuş?
Ya hard çıkarttırdı.
Ça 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 Juggernaut ulti.
Hard niye vuruyor sana?
Hem de iki tane.
Oğlum Mert'te core yok.
Abi birisi taşıyor mu lan, hepimizi kesiyor gibi durduğu yerden.
Arkadan vurmaya devam et.
Bir tane daha ulti. Geber.
Aa.
Bende core yok ya.
Mari aldı.
Huskar var işte.
<laughs> Bir tane birisi koymuş duruyor sadece.
Huskar'da tepek var.
<laughs>
<laughs> Sadece beş yiyor çünkü.
Oğlum damage'e bak ama. Kanka beni korsuzluk bitirdi ya. Lycan leş ya late'de.
Ya Blur'u çıkarmamın tek sebebi True Strike'ların olmasıydı abi.
Orta çıkarıyorlar.
Mantıklıymış abi, adam kazanan hamleyi yap.